Yanındakine ver. Envanterinde yer yokmuş canım su. Yere atıyorum, alırsın.
Kanka 8 tane
Fırlatıyorum.
Aa, harbi hiç yerim yok.
<laughs> Fırlattım amına koyayım.
Nereye <laughs>
Oğlum bana? Ne yaptınız? Korktum.
Kayseri'den yar
Dur şunların yanına gideyim de.
Şu biraz çalsın da.
Bunlar kim bilmiyorum, bunlar kim?
Onlar NPC lan.
NPC değil.
Oğlum sahil güvenlik bunlar.
Hayır oğlum, NPC bu amına.
NPC
değil arkadaşlar, NPC değil.
NPC değil mi?
Kanka sahil güvenlik amına koyayım o.
Tamam.
Ya bu benle de o adaya geliyor ki. Adaya polisin girmesi yasak ama değil mi?
Neden benle geliyorsun koçum sen?
Adada sana sıkma izni var.
Akıllara zararım. Ananı sikim, ne oluyor? Aa!
Tamam, neredesin?
Benzin alıyoruz, geleceğim.
Tamam ben geldim bile ben.
Nereye geldin amına koyayım ya? Yüzüme kapattı orospu çocuğu. Ara gel. Ya ananı sikeyim.
Neyi?
Boombox, boombox. <laughs> Mal.
Niye düştüm? Niye düştüm? Amına koyayım. Niye düştüm evet? Hiç. Şabi köpek.
Ay,
Şabi şu ağaçtan 3 kere özür dile gel.
köpek
Abi gel.
Allah.
Şu ağaçtan 3 kere özür dile gel.
Ben kontrol edeceğim. Ben kontrol edeceğim.
Ağaç Bey, size baktığım için özür dilerim.
Ağacın köküne bir de dil at bak, şurada uzun bir tane çubuk var amına koyayım. Gördün mü o çubuğu? At dili. Dil at yarram, şaplaklama amına koyayım.
Önüne gelip ne bu samimiyet böyle şey. Yalandan samimiyet gibi abla ne iş yapıyorsun? Sen kimsin? Ne işin? Ne? Sana ne?
Şimdi öncelikle sohbetinizi yine balla kesiyorum. Uzak içimden geldi size bir de künefe tatlısı olarak ikram.
Bizim götümüze çok fena şeyler gidecekmiş gibi hissediyorum ben bu işin.
Şöyle
Tepki süresine bak orospu çocuklarına da bana koy.
Hangi orospu çocuğu o kadar hızlı?
Yok oldu amına.
Oğlum bak ortaya birden yumurta almaya başlayacağım. Bırakın lan şunu.
Ananı sikerim ha. Karnım aç, bayılacağım şimdi amına.
Birisi parma yapmış amına koyayım.
Ne oldu ya?
Makro mu atladım onu?
Orospu çocuğu.
Biri farmlıyor kanka künefeleri, kim o?
Ya garson bey, köpek işedi buraya da yardım eder misiniz? Temizleyelim şurayı ya.
Ayran koy ayran. Hiç suyum yok ya amına koyayım.
Yok ki kanka, yok.
Oğlum 25 tane ayran bıraktı adam daha demin buraya.
Detay da veriyor orospu çocuğu.
Kanka ben cebimdeki bütün parayı aldım.
Orada. Orada. O gitti alıyor ayranı amına koyayım.
Kanka ben burger shot açacağım.
Lan sırada biz vardık amına koyayım.
Ya ben masa altından daha demin baktım, görmedim.
<laughs> Sen oradan mı baktın?
Bizim ekibe kız gelince olur diye Allah'ını sikeyim beyler. Herkes pusuda bekliyormuş. Ben öderim. Ben parayı öderim.
Ya kalkıyor ya bir daha.
Hayır yok yok yok.
Bir tur sen arkada bana
Ben paramı... Hayır.
Öyle beleşe para yok.
Ben zorunda kal...
Parasını verelim.
Karışanı ben de.
Kask var. Kask yok diyor. Enayi kaskı yok diyor. Yardım et.
Yap.
Yazık lan.
Yap. Öldür lan.
Allah.
Ananı sikeyim, niye bıraktın amına koyayım?
Ölmez lan.
Oğlum ölmüştür, 200 de vurduk karıya amına koyayım.
Yok yok.
O zaman emin olalım dur.
Hadi. Hacı çık önümden ya.
Aa!
Lan çekilemiyorum ananı sikeyim.
Git.
Kanka arabayı atacağım şimdi suya. Aa, oyun donuyor. İmdat amına koyayım. Ya bir kurtarma operasyonu yapalım dedik. 3 ölü 5 yaralı oldu amına koyayım ya.
Aa lan.
Bana bak lan Mordo.
İt. İt.
Motorlar girdi, sıkıntı yok. <laughs> Tamam tamam. Ananı sikeyim.
Kanka.
İt.
Ananı avradını sikeyim. Of.
Allah'ını kaldık burada. <laughs> Tutamıyorum.
Ya yeter yeter.
Yeter lan yeter.
Oo, bir yukarı doğru yükseldik mi bana mı?
Abla öldüm.
Ya Allah'ını sikeyim ya. Ne oluyor?
Ananı sikeyim, ne oluyor orada? Çok iyi lan. Çeksene beni. Allah birdir. Ananı sikeyim. Hayır kanka.
Dur dur.
Buraya basıyor, buraya basıyor.
Nerede?
Tamam.
Geliyor. Geliyor.
Beni arasanıza, beni arayın, beni arayın.
Arıyorum.
Dur hayır.
Ben duyuyorum sen mi?
Ben sirenin açtı işte.
Evet, tamam hadi gidelim gidelim basalım ya. Selam verelim.
Ne yapıyorsunuz lan?
AK çekiyor. AK çekiyor.
Yukarıdaki sizdiniz değil mi?
Evet.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bir rollendim amına koyayım.
Şarkı dedim. O kadar.
Tamam evet şarkı sözü de şarkının hangi sözünü yapacaksın? Direkt bak. Anladın mı?
Narin narin yarim.
Anam.
Mesela.
<laughs> Öldü abi.
Elbi elbi elbi.
Buradan çıkar mısın?
Aki çekil lan çekil.
Öyle bir işedim ki birbirine girdi motorlar.
Allah Allah Allah.
Ya ben sen gel.
Able'ı da alsana. Eva, Able'ı kucaklasana.
Ben motorla geleceğim ahbap.
Nereye kadar?
Oğlum ablaya tecavüz ediyor güvenlikler.
Anasını sikerim ne demek?
Yok yok ben arkalarında yürüyorum. Aa.
He o bayağıdır vardı unutmuştum.
Çok
İyi oldu. Barbie şu MC'yi koysana amına Lan dur.
Orospu çocuğu.
Amına koyarım kardeşim Mehmet'in namına koyarım, namusunu iki paralık etmem ben.
Oğlum burada var ya karılar bir şey kesiyorum ananı sikeyim.
<laughs> Öldürecek gibi kaç parça ayırsam diye bakıyor amına koyayım.
Aki Brezilya bikini midir ne sikimdir oğlum o neymiş ya.
<laughs>
Bunları yazdım bak böyle.
Bıçak gelin lan. Gel lan.
Ben niye hep Bora'yla eşleşiyorum bu hikayede ya?
Ya
Çarp bir tane kendine gelir, çarp bir tane.
Aynen aynen, yaklaş sana.
Ya ananın amıymış birader.
Çok korkunç bir kırmayım.
Lan kediye ezdin ama.
Efe! Kedi ezdim!
Şuna bak. 14 bin fatura var. Daha galerinin faturası duruyor amına koyayım.
Geçen benim sıfırlanmış ya. Senin hiç sıfırlanmadı mı?
Olaya bak amına.
Sikeyim.
Dayım otelde birini uçurduk mu?
Vallahi varsa uçuracağım.
Ananı sikeyim, bizi uçurdun. Lan bizi uçurdun. Ayşegül.
Ben senin yanına nasıl geleceğim ya? E kafa at alt atsana kanka sürekli. Yok E kafa at. Bak bana doğru gelirsin öyle. Yapma yapma. <laughs> Gel biraz daha.
Kanka deli bu çocuk ama.
Çocuk deli galiba.
Bizim ekipten Kuzey. Bağırıyor ya.